Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Yıldız. Geleneksel çocuk oyunları için hazırlamış olduğum oyunu sizlere tanıtmak isterim. Oyunumuz iki grup şeklinde oynanır. Oyuncular kendi arasında ilk başlayacak oyuncuyu seçerler. Sonra torba içinde birden sekize kadar rakamlar vardır. Bu rakamlar oyuncu ilk iki tane kağıt seçer. Bu kağıtta bir ve yedi numaralı hakeme söyler. Ve sonra seksek oyununa geçerler. Seksek oyununda örneğin oyuncu bir ve üç rakamı seçti. Oyuncu sırasıyla bir rakamına taşını atıp sekseyi tamamlayıp bir numarada bulunan torbayı alıp sekseyi bitirir. Sonra üç numaralı sekseye taşını atar ve üç numarada bulunan torbayı seçer ve sekseyi tamamlar. Torbaları birbirine katarak tahmini kütlesini hakeme söyler. Buradaki amaç diğer başlangıçta oyunda oyuncular bunların kütlelerini görmemeleri, yani bunların kütlelerini bilmemeleri gerekmektedir. Sonra oyuncu bu birleştirdiği torbaları tartıya koyar. Tahmini en çok yaklaşan oyuncu iki puan alır. Burada hız da, hızın önemi de bitiren iki kişi, bitiren oyuncu iki puan da buradan alır. Arkadaşlar şimdi sizlere oyunuzu göstereceğim. Başla.
iki ve üç.
iki altı.
altı yüz gram.
altı yüz elli gram.
Osman ilk önce geldiği için tartımı ilk Osman yapacak. Osman'ın tahmini farkı yüz. Malik'in tahmini kilogramı üç yüz elli fark. Oyunu Osman kazandı ve dört puan aldı.